Merhaba arkadaşlar. Bugün oluşturduğumuz etki alanını bir bilgisayara ekleyip onun üzerinde birkaç çeşit değişiklik yap yapmayı göstermek istiyorum. Bunun için bizden istenenlere bakalım. Buradan bir X P'yi etki alanına dahil ediniz denilmiş. Dahil etmeden önce ping atmamız istenmiş. Buradan hemen pingimizi atalım. Evet, burada gördüğünüz gibi pinglerimi atabiliyorum. Buradan attığımı bakalım. Evet, bu, bu sefer bir X P'yi etki alanına dahil edeceğiz. Edelim. Bilgisayarım, özellikler, bilgisayar adından değiştir, etki alanı sis nokta com olsun. Tamam. Buradan kullanıcı adını isteyecek. Evet, gördüğünüz gibi sis nokta com etki alanına dahil ettim. Değişikliklerin etkili olabilmesi için bu bilgisayarı yeniden başlatıyorum. Evet, başka istenenlere bakalım. Bir şirket tasarlıyoruz. Şirketimizde insan kaynakları, satın alma ve I T departmanları bulunmakta demiş. Ve her bölümde üç kullanıcı olmaktadır. Bakalım hemen. Gördüğünüz gibi ben buradan bir tane departman oluşturmuştum. İçlerine kullanıcılarımı da ekledim. Evet, size bakalım şimdilik. I T departmanındaki bir kullanıcı administrator yetkisine sahip olmalıdır demiş. Hemen yapalım. Ve adminler, üyeler. Buradan ekle diyorum ve şu kullanıcıyı tamam. Ve şu anda gördüğünüz gibi kullanıcıma admin yetkisi verdim. Uygula, tamam dedim. Evet, burada gördüğünüz gibi burada I T departmanındaki bir kullanıcı administrator yetkisine sahip oldu.
Evet. Tüm departmanlarda C T R L alt del oturum ekranı kaldırılacaktır demiş. Buradan departmanlar diyorum. Özellikler, grup ilkesi, düzenle diyorum. Hmm. Windows ayarları, güvenlik ayarları diyorum. Yerel ilkeler, güvenlik seçenekleri ve buradan bu ilkeleri, ayarları tanımla diyorum ve devre dışı. Tamam dedim. Evet. Şu anda bu bilgisayarımda depart Evet, burada etki alanına, e, etki alanına dahil ettiğim bilgisayarımı departmanın içine verdim. Ve burada departmanda herhangi bir değişiklik yaptığım zaman benim oradaki bilgisayarım bu değişikliklerden etkileniyor. Evet, başka bakalım. E, C T R L e, del oturum ekranını kaldırdık. İnsan kaynaklarının departmanı internette kullanılamayacak demiş. Evet, insan kaynakları departmanı özellikler diyorum. Grup ilkesi düzenle. E, yönetim şablonları. Buradan Windows bileşenleri diyorum. Internet Explorer ve buradan internet bağlantı sihirbazını devre dışı diyorum. Uygula. Tamam. Evet, bunu da yaptım. Şimdi satın alma departmanında çalışan personeller hafta içi yedi ve saat on yedi ara, ara, saatleri arasında oturum açabilecektir. Oturum süresi bittiğinde oturum kapanmalıdır. Evet, yapalım bunu. Satın alma departmanı. Bunda kullanıcılara tek tek uygulayacağım. Çünkü e, her kullanıcı için denilmiş. Buradan hesap, oturum açma saatleri e, yedi ile on yedi arasında oturum açabileceklerdi hafta içi. Buradan oturum açabilir diyoruz. Ve öbür kalan taraflara da oturum açamaz.
Tamam. Uygula diyorum. Tamam. Buna da aynı işlemi yapıyorum. Özellikler, hesap, oturum açma saatleri. Şöyle yapayım. Oturum açılamaz diyeyim. Saat sadece yedi ve on yedi arasında açabilsin hafta içi. Tamam. Uygula ve tamam diyorum. Burada aynı şekilde özelliği veriyorum. Özellikler, hesap, oturum açma saatleri. Buradan oturum açılamaz sadece yedi ve on yedi arasında açsın diyorum. Ve tamam. Uygula, tamam. Evet, ayarların kaydedilmesi için bilgisayarımı yeniden başlatacağım. Yeniden başlat. Tamam. Evet, bu bilgisayarda yaptığım değişiklikler kaydedilmiştir. Bakalım. Örneğin server. Gördüğünüz gibi ödevimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.